Arkadaşlar, bu dersimizin konusu de ve ki'nin yazımı. Birincisi ki'nin yazımı. Türkçe'de 3 tane ki vardır. Birincisi sıfat yapan ki. Öncelikle sıfat yapan ki bir ektir. Bu yüzden bitişik yazılır. Sıfat yapan ki cümlede bazı istisnalar dışında her zaman de halekinden sonra gelir. Sıfat yapan ki cümlede isme sorduğumuz hangi sorusuna cevap verir ve eklendiği sözcüğü işaret sıfatı yapar. Bildiğiniz gibi isme sorduğumuz hangi sorusunun cevabı işaret sıfattır. Birinci örneğimizde ki'ye baktığımızda ki de halekinden sonra gelmiştir ve eklendiği sözcüğü işaret sıfatı yapmıştır. Aşk, hangi aşk? Bendeki aşk. İkinci örneğimizde ki de halekinden sonra gelmiştir ve eklendiği sözcüğü işaret sıfatı yapmıştır. Hangi kuş? Eldeki kuş. Yine daldaki derken ki de halekinden sonra gelmiştir ve eklendi sözcüğü işaret sıfatı yapmıştır. İşaret sıfatı yapan ki eğer dün, akşam, yarın, sabah, yıl, sene gibi zaman bildiren sözcüklere getirilirse de halekinden sonra gelmez. Örneğin bu yılki sınav zordu. Buradaki ki'miz isme sorduğumuz hangi sorusuna cevap verir? Hangi sınav? Bu yılki sınav. Ki eklendi sözcüğü işaret sıfatı yapmıştır. De halekinden sonra gelmez. İkinci ki'mize yine baktığımızda iş, hangi iş? Bugünkü iş. Ki ekini alan sözcük cümlede işaret sıfatı olmuştur. Ama de halekinden sonra gelmemiştir. Sıfat yapan ki'ler cümlede her zaman de halekinden sonra gelir. Zaman sözcükleri, zaman bildiren sözcükler istisnadır. Türkçe'de ikinci ki ilgi zamiri yapan ki'dir. İlgi zamiri yapan ki bir ektir. Bu yüzden bitişik yazılır. İlgi zamiri yapan ki cümlede her zaman in tamlayan ekinden sonra gelir. Bu yüzden karşımıza inki şeklinde çıkar. Biz bazen cümlede onun arabası yeni cümlesinde olduğu gibi isim tamlamalarında tamlanandaki ismi kullanmayıp yerine ki getirebiliriz. Onun arabası yeni mi, yeni demeyiz.
Onunki yeni. Evet, cümlede bazen tamlanandaki isim kullanılmaz ve tamlanandaki ismin yerine ki getirilir. Ve ki bir ismin tamlanandaki ismin yerini tutar. Buna ilgi zamiri yapan ki diyoruz arkadaşlar. Örneklerimizde seninki can da benimki patlıcan mı? Burada ki'miz in tamlayan ekinden sonra gelmiştir. Her zaman inki şeklinde karşımıza çıkar. Ve aslında senin canın demiyoruz. Seninki tamlanandaki can isminin yerini tutmuştur. Benimki patlıcan mı? Yine benim canım demiyoruz. Benimki. Yine ki'miz in tamlayan ekinden sonra gelmiştir. Ve tamlanandaki can isminin yerini tutmuştur. Arkadaşlar burada şunu da söyleyelim. Tamlayan eki in iki sözcükte istisna olarak im şekline dönüşür. Eğer tamlayan eki in'i ben ve biz sözcüklerine getirirsek B'den dolayı n'ler m'ye dönüşür. Tamlayan ekimiz in'dir ama iki sözcükte im şekline dönüşür. İkinci örneğimizde benim hayalim mutlu olmak, arkadaşımınki zengin olmaktı. Yine burada ki'miz in tamlayan ekinden sonra gelmiştir ve tamlanandaki hayalim ismini söylemiyoruz. Arkadaşımın hayali demiyoruz. Hayal isminin yerine ki ekini kullandık. İlgi zamiri olan ki. Son örneğimizde bizimki bir aşk hikayesi. Aslında bizim hikayemiz şeklinde bir isim tanımlamasıydı. Tamlanandaki hikaye ismini düşürdüğümüzden dolayı yerine ilgi zamiri olan ki kullandık. Evet, ilgi zamiri olan ki cümlede her zaman in tamlayan ekinden sonra gelir ve tamlanandaki ismin yerini tutar. Hangisinde ki eki farklı görevdedir diye sorulmuş. Hangi maç? Akşamki maç. Hangi düşünce? Kafasındaki düşünce. Hangi cumhuriyet kutlamaları? Bu yılki. Hangi film? Televizyondaki film. Buradaki ki'ler isme sordum. Hangi sorusuna cevap verdi? İşaret sıfatı yapan ki'dir. Ceyhan'da ise ki'miz in tamlayan ekinden sonra gelmiştir ve cümlede bir ismin yerini tutmuştur. Kalem isminin yerini tutar. Tamlanandaki, bu yüzden ilgi zamiri olan ki'dir. Doğru cevap Ceyhan. Hangisi de ki'nin yazımı yanlıştır diye sorulmuş. Hangi havuz? Bahçedeki havuz. Hangi toplantı? Yarınki toplantı. Buradaki ki'ler sıfat yapan ki'dir. Bitişik yazılır. Doğru. Arkadaşlar fiilden sonra gelen ki'ler her zaman bağlaçtır. Ayrı yazılır. Doğru olacak ve duyamıyorum fiildir. Denizde ise buradaki ki'miz D hal eki veya in tamlayan ekinden sonra gelmemiştir. Buradaki ki'miz bu yüzden sıfat yapan veya zamir olan ki değildir. Buradaki ki'miz bağlaç olan ki'dir. Bağlaç olan ki'nin bir görevi de isimden sonra gelir ve açıklama yapmak için kullanılır. Cağaloğlu ki dendikten sonra bir açıklama yapılıyor. Bir zamanlar gazeteciliğin merkeziydi. Açıklama yapmak için kullandığımız ki'ler bağlaç olan ki'dir ve ayrı yazılması gerekirdi. Türkçedeki üçüncü ki ise bağlaç olan ki'dir. Bağlaç olan ki bir sözcüktür. Bu yüzden ayrı yazılır. Bağlaç olan ki'nin cümlede iki görev vardır. Birincisi bağlaç olan ki'yi iki cümleyi birbirine bağlamak için, ikincisi ise açıklama yapmak için kullanırız. Çiğ yemedim ki karnım ağrısın. Örneğinde çiğ yemedim birinci cümle, karnım ağrısın ikinci cümle. Geçmiş zaman olur birinci cümle, hayal cihan değer ikinci cümle, yola beraber çıktıklarını satma birinci cümle, yolda kalmayasın ikinci cümle. Gördüğünüz gibi burada ki'miz iki cümleyi birbirine bağlamak için kullanılmıştır. Ayrıca şunu söyleyelim. Yemedim, olur, satma bir fiildir. Fiilden veya yüklemden sonra gelen ki'ler her zaman bağlaçtır. Çünkü sıfat yapan ki ve zamir yapan ki sadece isimlerden sonra gelir. Ki'nin ikinci kullanım yeri ise bağlaç olan ki'nin cümlede açıklama yapmak için kullanırız. İsimlerden sonra, isim soyu sözcüklerden sonra ki getirilerek cümlede bir açıklama yapabiliriz. İnsan ki açıklama yaptık, düşünceden ibarettir. Sen ki açıklama yapıldı, burçlara bayrak olacak kumaştasın. Sonbahar ki açıklama yapıldı, hüzün mevsimidir. Bağlaç olan ki'nin iki görev vardır. İki cümleyi birbirine bağlamak veya cümlede açıklama yapmak için kullanırız. Ayrıca cümle sonunda fiilden sonra kullandığımız ki'ler şüphe, sitem ve pekiştirme anlamı katar. Ders bitti zil çaldı mı ki derken şüphe, beni hiç anlamadın ki derken sitem, seni öyle bir göreceğim geldi ki cümlesinde ise ki pekiştirme anlamı katmıştır. Bazı sözcüklerde ki bağlacı kalıplaştığından dolayı bitişik yazılır. Belki, çünkü, halbuki, madem ki, meğer ki, oysa ki, sanki gibi sözcüklerde ki bağlacı kalıplaştığından dolayı artık bitişik yazılmıştır. Diğer bağlaçlarda geçen ki'ler ayrı yazılır. Diyelim ki, demek ki, öyle ki, yeter ki, tut ki, ne var ki örneklerinde görüldüğü gibi.
Birinci soruda hangisinde ki'nin yazımı ile ilgili bir yanlışlık yapılmıştır diye sorulmuş. Hangi tören yarınki, hangi eşya odadaki eşyalar, hangi olay dünkü olay, hangi kitapçı kentteki kitapçı. İsme sorduğum hangi sorusuna cevap verdi. Buradaki ki'lerimiz sıfat yapan ki'dir. Bitişik yazılır, doğru. Bursa'da ise inan bir fiildir. Fiilden sonra gelen ki'ler her zaman ayrı yazılır ve genellikle iki cümleyi birbirine bağlar. Doğru cevabımız Bursa. İkinci soruda yine hangisinde ki'nin yazımı ile ilgili yanlışlık vardır diye sorulmuş. Hangi sadeleşme edebiyat dilindeki, hangi çalışma disiplini ondaki, buradaki ki'lerimiz sıfat yapan ki'dir. Yüklemden sonra gelen ki ve fiilden sonra gelen ki'ler iki cümleyi birbirine bağlar ve bağlaç görevindedir, ayrı yazılır. Edirne'de ki'miz ayrı yazılması gerekiyordu. Bu dersimizin ikinci konu başlığı da d'nin yazımı. Türkçe'de iki tane D vardır. Birincisi hal ekidir. Ek olduğundan dolayı bitişik yazılır. Cümleden çıkarıldığında anlam bozulur. Hal eki ünsüz benzeşmesi olduğunda ta t şekline dönüşür. İkincisi ise bağlaçtır. Bağlaç olan D bir sözcüktür. Bu yüzden ayrı yazılır. Cümleden çıkarıldığında cümlenin anlamında daralma olur. Fakat bozulma olmaz. Bağlaç olan da D hiçbir zaman ta t şekline dönüşmez. Ayrıca bağlaç olan da D cümlede genellikle başkaları anlamı katar. D'nin bağlaç mı hal eki mi olduğunu anlamak için kullanılan iki yöntem vardır. İki yöntemden birini kullanabiliriz. Birincisi D'yi cümleden çıkarmak. İkincisi ise D'den sonra bir D daha getirmek. Yazarın son romanı Ben var. D'yi cümleden çıkardığımızda cümlenin anlamı bozuldu. Cümlenin anlamı bozuluyorsa D hal ekidir. İkinci yöntemde D'den sonra bir D daha getirebiliriz. Yazarın son romanı bende de var. İkinci bir D getirebiliyoruz. Eğer ikinci bir D getirebiliyorsak yine hal ekidir. Bitişik yazılır, doğru. İkinci örneğimizde yazarın son romanını ben okudum. D'yi cümleden çıkardığımızda anlam bozulmadı. Bu yüzden bağlaçtır. Ayrı yazılması gerekir. İkinci yöntemi uygulayıp D'den sonra bir D daha getirdiğimizde yazarın son romanını bende de okudum. Gördüğünüz gibi ikinci bir D getiremiyoruz. Eğer ikinci bir D gelmiyorsa D'miz bağlaçtır. Ayrı yazılması gerekirdi. Ayrıca bağlaç olan D cümlede genellikle başkaları anlamı katar. Yazarın son romanını ben okudum derken Cümlenin anlamında bozulma olmadı fakat daralma oldu. Başkalarının okuduğu anlamı ortadan kalktı. İkinci örneğimizde erkekler ağlar. D'yi cümleden çıkardığımızda anlam bozulmadı. Başkalarının ağladığı anlamı ortadan kalktı. Daralma oldu fakat bozulma olmadı. Buradaki D'miz bağlaçtır. Ayrı yazılması gerekirdi. İkinci yöntemi uygulayıp cümleye D'den sonra bir D daha getirdiğimizde erkeklerde de ağlar. Gördüğünüz gibi ikinci bir D gelmiyor. Bu yüzden D'miz bağlaçtır. Erkekler duygusallık zayıftır. D'yi cümleden çıkardığımızda cümlenin anlamında bozulma oldu. Bu yüzden buradaki D'miz hal eki olan D'dir. Bitişik yazılır. İkinci yöntemi uygulayıp D'den sonra bir D daha getirirsek erkeklerde de duygusallık zayıftır. Gördüğünüz gibi ikinci bir D getirebiliyoruz. Bu yüzden buradaki D'miz hal ekidir. Ünlü futbolcu Beşiktaş oynuyor. D'yi cümleden çıkardığımızda anlam bozuldu. Bu yüzden buradaki D'miz hal ekidir. Bitişik yazılır. Hal eki olan D ünsüz benzeşmesi olduğunda TT şekline dönüşür. Bu hafta Beşiktaş 3 puan aldı. Buradaki D'yi cümleden çıkardığımızda cümlenin anlamında bozulma olmaz ama başkalarının 3 puan aldığı anlamı ortadan kalkar, daralma olur. Bu yüzden ayrı yazılması gerekirdi ve bağlaç olan da D'den önce kesme işareti kullanılmaz ve bağlaç olan da D ta T şeklinde dönüşmez. Beşiktaş da dememiz gerekirdi. Ayrıca bağlaç olan D bazen de film izlerim, Kurban Bayramı da güzel geçti örneklerinde olduğu gibi başka şeyler yapıldığını, başka şeylerin de olduğunu ifade eder. Birinci soruda hangisi de D'nin yazımı yanlıştır diye sorulmuş. Öncelikle şunu söyleyelim. Fiilden sonra gelen D'ler her zaman bağlaçtır. Çünkü hal eki olan D isimlere gelir. Bu dergi Ahmet varmış. Cümleden çıkardığımızda D'yi anlam bozuldu. Ektir. Bitişik yazılır. Hakan bu yarışmaya katılsın. Siz yanlış anladınız beni. D'ler cümleden çıkardığımızda anlamda daralma oldu. Başkaları anlamı ortadan kalktı fakat bozulma olmadı. Bağlaçtır. Ayrı yazılması gerekir. Yine hangisinde D'nin yazımı yanlıştır diye sorulmuş. Edirne'de ve Denizli'de D'yi çıkardığımızda cümlenin anlamı bozulur. Hal ekidir. Bitişik yazılır. Adana'da, Bursa'da ve Ceyhan'da ise D'yi cümleden çıkardığımızda başka, başkaları anlamı ortadan kalkar. Fakat cümlenin anlamında bozulma olmaz. Bağlaçtır. Ayrı yazılması gerekirdi. Bugün hava çok soğuk olacak galiba dediğimizde anlamda daralma olur ama bozulma olmaz.
İki notumuz var. Birincisi, fiilden sonra gelen D bağlacı cümleye başkaları anlamı katmaz. Başkaları anlamı dışında değişik anlamlar katar. Ayrıca fiilden sonra gelen D'ler her zaman bağlaçtır. Hal eki olan D sadece isimlere gelir. İçeride saatlerce konuştu da konuştu, süreklilik. Sus da biraz ben dinle, azarlama. Buraya kadar gelmiş de yanıma uğramamış, sitem. Bir yemek yaptım da yemeğe doyamadılar, abartma. 3 kuruş biriktirecek de ev alacak, küçümseme alay. Koşsan da yetişemezsin, bile anlamı katmıştır. Düzenli çalıştı da başarılı oldu derken ise D bağlacı sebep sonuç ilişkisi kurmuştur. Fiilden sonra gelen D'ler başkaları anlamı dışında değişik anlamlar katar ve fiilden sonra gelen D her zaman bağlaçtır, ayrı yazılır. İkinci notumuz, tekrarlı bağlaçlarda geçen D'ler ayrı yazılır. Ne, ne de, hem, hem de, ya, ya da, DD bağlacı gibi. Vatan da, bayrak da kutsaldır. DD bağlacı her ikisi de anlamı katar. Tekrarlı bir bağlaçtır. Ne sen Leyla'sın ne de ben Mecnun'um. Ne, ne de bağlacı. Hem uyuz hem de Yavuz. Hem, hem de bağlacı. Ya bu deveyi güdersin ya da bu diyardan gidersin, ya, ya da bağlacı. Tekrarlı bağlaçların içerisinde geçen D'ler ayrı yazılır. Hangisinde D'nin yazımı yanlıştır diye sorulmuş. Edirne'de her ikisi anlamına gelen tekrarlı DD bağlacı ayrı yazılır. Fiilden sonra gelen D'ler her zaman bağlaçtır, ayrı yazılır. Bursa'da D'yi cümleden çıkardığımızda başkaları anlamı ortadan kalkar, daralma olur ama bozulma olmaz. Bağlaçtır, ayrı yazılır. Adana'da ise D'yi cümleden çıkardığımızda cümlenin anlamı bozulur. Hal ekidir, bitişik yazılması gerekir. İkinci soruda hangisinde D'nin yazımı yanlıştır diye sorulmuş yine. Edirne'de, Bursa'da D'yi cümleden çıkardığımızda cümlenin anlamı bozulur. Hal ekidir, bitişik yazılır. Doğru. Fiilden sonra gelen D'ler her zaman bağlaçtır, ayrı yazılır. Ceyhan'da D'yi cümleden çıkardığımızda anlamda bozulma olmaz fakat daralma olur. Bağlaçtır, ayrı yazılır. Doğru. Adana'da ise her ikisi anlamına gelen DD bağlacı vardır. Bağlaç olan DD, TT şekline dönüşmez. O yüzden kış da olmalıydı. Doğru cevabımız Adana.